Durduralım.
Evet.
Şimdi bunu böyle yapıyoruz 8-10 sefer. Ondan sonra başlıyoruz böyle oyuna.
Oh. Annem yapıyordu onu köyde. <laughs>
Bu
Şimdi iki tane olursa birbirine de tokuşturma işi oluyor. Sen de onu yap bakayım.
şey, bunun adı nedir hocam oyunun?
Buna hor fındık diyoruz. Hor fındık oyunu diyoruz.
Hor fındık.
Ya bak sese bak. Kuvvetli yaparsan sesi daha kuvvetli çıkıyor. <laughs> Yok, biraz daha yap. Heh, şimdi. Heh, o da yaptı bak. Şimdi böyle vurursunuz bak. <laughs> Aman saça maça değmesin. Vallahi saçı maçı kapatırma diyor.
Vallahi kötüydü. Sese bak.
<laughs> Bak sese.
Fındık da ne fındık ama ya.
Evet.
Ya hocam muhteşem bir oyun bu ya.
Hor fındık diyor. <laughs>
<laughs> Gerçekten.
Hazırladığım oyunlardan birisi de bu.
Şimdi galibiyet nasıl oluyor burada?
Galibiyet kimin fındığı kırılırsa.
Kim öyle?
Ha, kırılmayla. Ha.
Öyle fındığı burada Avni Hoca vermiyor herkese. <laughs> Değil mi hocam?
Evet.
Yalnız Erol hocam senin fındık daha büyük gibi sanki.
He. Bunun randımanı iyi bak.
Fındığın...
58 lira.
<laughs>
<laughs>
Bu da herhalde memlekette fındık olması hasebiyle.
Hocam
Evet, evet, evet.
Avni Hocam dün akşam sizle konuşuyorduk yani, dedim böyle böyle hocam.
Hayır.
Ben de sizin işte Hayati Bayrak var. O İstanbul'da şu anda.